İyi misin orada?
Bol şanslar efendim.
Ben çaldırdım seni herhalde.
Tamam. Ben kaydediyorum.
Çaldırdım. Tamam.
Bol şanslar efendim. Haydi be. Bir tane daha verseydi ne olacak?
Bomba olur muydu?
Süper olurdu abi. Ne bomba? Merhabalar efendim. Cratos'tan herkese selamlar. Ömer abi teşekkürler abi.
Bir soğuk su, bir de sigara. Yok.
Teşekkürler efendim. Hoş geldin abla.
Teşekkür ederim Mehmet.
Nasılsın? Keyifler nasıl?
İyi. Vallahi şükür. Burada jackpot düşürdüm demin.
Oo, süper.
<laughs> Ama geri harcadım.
<laughs> Teşekkürler Mehmet Bey.
Sevdim ama.
Mustafa Bey WhatsApp'tan yazın bana. İletişime geçelim Mustafa Bey. Evet, 29 Ekim'de yani 29 Ekim'e de bir şey kalmadı. Mustafa Bey WhatsApp'tan yazın efendim. İletişime geçelim.
Bu Mehmet buradayken güzel bir şey bulmuş ama yani. Ayıp oluyor.
Güzel bir oyun çevirelim. Dur abla. Ne yapalım? Çıkalım buradan.
Neye geçelim Mehmet?
Şöyle şuradan devam edelim.
Güzel şeyler ama.
Aynen, bu da güzel.
Gelsin bakalım.
Bu oyun bonusları da çok güzel veriyor abla.
Deneyelim. Hepsini deniyoruz nasıl olsa.
Bu oyundan 3 milyon para aldı ya. Geçen gün vallahi.
Yapma ya. Oo.
Benim misafir geçen geldi.
Ne oldu? Ha, hadi oyun ver.
Bak gördün mü, titremeye başladı.
Mehmet çekerken oyun ver lütfen.
Haydi.
Sağ ol, verdi.
Bonus.
Congratulations! You triggered a feature game.
Gördün mü? Açar açmaz hemen bonusa girdi.
Hadi
Maalesef efendim yaş sınırı 25 efendim.
ayıp oluyor, ayıp oluyor.
Evet, 25 yaşından altına girmeleri yasaktır. Haydi be, bir şey vermedi be.
Aa, çok terbiyesizsin.
Vallahi boş geldi ya.
Ya bari bir silkelen.
Yok vallahi.
Aa, çok ayıp. Hiçbir şey vermedi.
Hemen açtı ama boş açtı.
Görüyor musun? Terbiyesiz.
Geliyor abla. Şöyle bir otomatiğe bas.
Buna mı?
Yanında turboya da bas. Bekle. 1, 2, 3, 4, 5. İptal et abla. Bas gelsin.
Terbiyesiz oyun açtım, niye vermedin? Hadi ver.
Hadi be.
Aslında demin vermedi. Şimdi aç vermesi lazım.
Evet evet. Şimdi açması lazım.
Değil mi?
Hı hı.
Five of a kind.
Hamdi abi merhabalar abi. Hamdi abi en kısa zamanda bekliyorum seni abi. Daha galiba Bodrum tatili bitmedi.
Çok ayıp. Hadi be gel. Demin vermedin ya. Ayıp oluyor ama.
Vallahi. Abi kışı bitirdik, daha sen Bodrum'u bitiremedin.
Congratulations! You triggered a feature game.
Şimdi verdi. Ya araya ne girdi?
En kısa zamanda beklerim Hamdi abi.
Aa, ne ayıp, ne ayıp. Hadi uzat.
Congratulations! You triggered additional feature games.
Mehmet niye bir şey ödemiyor?
Gelecek abla. Dur bekle. Daha yeni başladık. Daha yeni başladık.
Hadi sen bak.
Sirkelemiyor.
Otomatiğe at biraz kendisi dönsün abla.
Sirkelemiyor da. Barış sirkele.
Teşekkürler efendim.
Ah bir verdi.
Five of a kind.
Ne verdim be yedi kuruş.
O da en sonda attı. Neyse gene güzel 150 TL.
Şimdi de oyun aç bari.
Kadir Bey teşekkür ederiz efendim. <coughs> Evet, Ebru Gündeş konseri vardı dün. Güzel bir akşamdı. Yani güzel bir hafta sonu geçti. Hadi be. At garanti gitsin.
Aç artık.
Congratulations, you triggered a feature.
Bazı düşük verdi. Sen otomatiği al, bu kendisi geçti.
Ödemiyor ya. Öde.
Otomatik yok mu ya orada?
Allah.
Birinin otomatiği olması lazım.
Değil mi Bodrum?
Yok o değilmiş. İkisi de starmış.
Buradan alayım.
Hadi be at gitsin.
Doldur.
Doldur be.
Niye onu boş bıraktın yani?
Vallahi niye onu boş bıraktın?
Ayıp yani. İstemiyor. Bak görüyor musun? Nasıl boş geçiyor. Yaramaz.
Haydi.
Doldur bari be.
Fulle bari.
Hiçbir şey vermedi ya.
Fullese süper olur. Hadi be gene fullemedi.
Gene bir şey vermedi. Görüyor musun?
Gene az önceki bari hiç olmazsa 10.000 verdi ama.
<laughs>
Olsun böyle 10.000 10.000 koparacağız.
Bir de oyun açsın. Yüksek atsın. Öyle istiyoruz artık.
Adam da orada patlatıyor.
Ha?
Efendim canlı yayınlarımız hep sürekli devam ediyor. Hamdi abi en kısa zamanda bekliyorum abi. Hamdi yeter. Kendisi benim baba yarıdır. 6 aydır Bodrum'dan çıkamadı. Daha yeni İstanbul'a geçti. İnşallah haftaya gelir.
Bu oyun güzel efendim. Sürekli geldiği zaman arka arkaya veriyor. Ya bir de bonuslu ya oyun olduğu için.
Ama hiç. Hadi ya. Hiçbir şey ödemedin gel.
Vallahi.
Ayıp. Ablanı üzme.
Vallahi üzme bu ablamızı.
Ya. Cratos açıldı yeni geldi.
Ömer abi merhabalar. Saygılar abi. Efendim canlı yayınımız her gün devam ediyor. Takip edip bildirimleri açmanız yeterlidir. Misafir olarak gelmek isteyen misafirlerimiz için yukarıda iletişim numaram yazıyor. Profilde. Geçti.
Evet. Oyun da açmıyor bak.
Abi inanmazsın 5 defa bu bellink makinelerde grand patladı. Bugün o Clover düşecek. Hadi be.
Helal sana.
Tutmasaydım gidiyordu. Gördün değil mi?
Helal sana Mehmet. Vallahi.
Tutmasaydım gidiyordu.
Yine 150 at.
Elimle tuttum ha.
Büyük at. Büyük at hadi ya. O kadar oynadık hiçbir şey yapmadı. Sallamadı demek. Demek bu oyun istemiyor Mehmet.
Sallamadım.
Oyun değişelim biz.
Oyun değiştirelim. Bundan sonra
Şeye geçelim.
yine düşük açtı.
Evet. Bir şey atmıyor yani.
Bu 37'de takıldı ya. 37 binde.
Aha. Şeye geçelim.
Bir değiştirelim.
Kitaplara.
Aynen o da güzel.
Welcome to Clover Link Cleopatra.
Evet mesela Caner Bey dedi kitaplar dedi. Hemen kitapları açtık.
Şimdi kitaplara devam edelim.
Hadi be abla bir bonus. Sen ne yaptın abi?
İyi gidiyor.
İyi gidiyor değil mi?
İyi gidiyor.
Umarım Cratos şans getirir abi sana.
İnşallah.
İstersen doktora gir abi. Doktor da güzel.
Ha?
Doktor oyunu. Evet.
Valla. Buna alışamıyorum.
Vallahi titredi. Hadi be, en başını boş bıraktı. Abla sıra sende ha. Senin açman lazım.
Vallahi bekliyorum.
Bir daha bas abi. O yapıştırır.
Hoşuma gidiyor benim böyle.
Vallahi.
<laughs>
Selamlar efendim. Evet, bizi buradan izleyen herkese selam gönderiyoruz. Kratos'tayız. Kıbrıs Kratos.
Welcome to Cloverlink Red Hot 7 Extreme.
Hadi be. Abla 250 çeksene. Tam 250 çek. Hı.
Ya.
Hadi. Dur bir dakika dur.
Tam burada olsun.
<laughs> Kafasını mı karıştırdım makinenin?
Five of a kind.
Ne oluyor ya, arka taraf attı.
Oranın makinesi iyi çalışıyor.
Vallahi.
Bizimkiler çalışmıyor. Ha. Yok.
Gelmedi.
Ben de
Vergi kesmiyor. Bu senin numaran değil mi abla? Sonu 29.
Ben aradım. Aha, ben aradım.
Ne zaman gelmek istersen direkt ararsın abla.
Tamam Mehmet.
Mehmet uçak biletimizi her şeyimizi ayarladı.
Sağ ol. Ararım bir dahakine. Aa, ne silkeliyor, ne açıyor, niye böyle? Titremiyor da. Hadi ya.
Burada titremedi ya.
Evet, benim makine yürümedi.
Five of a kind.
Oyunu değiştir abla.
Değiştireceğim. 20'de değiştireceğim.
Gitti.
20'de değiştireceğim dedim. Bakalım ne yapacak. Hadi Minora. Bu makina gebermiş Mehmet.
Hiç gelmedi ya. Vallahi.
Bu makine gebermiş.
Gene 27'ye çıktı.
Evet. Bunda bir şey yok.
Bu 20'de de 7'de bir şey var ama. Açtı. Bak oyunu değiştirince geldi.
Bak boş geçme.
Bir minör atması lazım abla. Sen niye dokunmuyorsun böyle ekrana?
Bilmem hani şey ya.
Bizim burada serbest.
Gelmiyor zaten. Elimi yormayayım diyorum. Ve bitti. Nasıl oyunsunuz ya? Hiçbir şey vermiyorsunuz.
Aha 20. Öyle bitti dedi, dedim grand verecek ama verdi bir tane grand. Bakalım bir tane grand attı. Abi grand daha attı.
Bir tane daha atarsa ne oluyor?
Demin bana da yaptı aynı.
Bir daha atarsa yukarıdaki geliyor abi.
Şaka yapıyorsun ya.
Vallahi direkt yukarıdaki. 1 milyon 200 geliyor. Haydi be abi. Bir tane daha grand atarsa 1 milyon 210. Evet, bir tane daha gelirse grand. 1 milyon 210. Bak o da alttaki 300 bini de dağıtıyor. Abla bas bas basılı tut.
Sana grand düşerse buraya da para geliyor.
Ah.
Haydi be. Atacak o grantı atacak.
Hadi bakalım.
Abi o grantı atacak. Ver grantı gitsin. Bas abi. O grantı atacak abi.
Hadi ya at şuraya bir gram görelim ya. Ay çok ayıp ama at. Görelim.
Abi dur.
<laughs> Benim bunu çekmem lazım.
Vallahi o grand gelecek. Evet, bir grand geldi. Bir tane daha geldi. Şu an bir tane kırmızıya ihtiyacımız var. Evet, bir grand daha gelirse bir buçuk yakaladık.
Bir lay koy. İki tane var.
Bir buçuk daha geldi. Eğer gelirse 1 milyon 200 sadece beyefendiye verecek. 302 bin TL de diğer misafirlere dağıtacak.
Hadi ya.
Haydi yap şovunu.
Gelsin.
Yanlışlıkla ekrana dokundum. 1500 1500 attı abi. Dönsün dönsün dönsün. Hadi be. At grant'ı, bak oraya iki boşluk var.
Bari doldursa.
Abi o boşluğa atması lazım. Grant'ın atması lazım o boşluğa. Hadi. Bekle biraz diyecektim abi. Abi oraya grand atmaları lazım abi. Haydi. Boş ver, grant'ı at. Abi bekle biraz. At grant. Hadi be. Keşke bekleseydin abi.
<laughs> Öyle mi?
Demin bana da aynısını yaptı.
Vallahi keşke bekleseydin. Çünkü gelme ihtimali çünkü yüksek. Hadi be, 1 milyon 200 bin kaçtı be.
Aynısını bu makine yaptı biliyor musun Mehmet?
Vallahi. Efendim, efendim reis. Efendim reis. Tamamdır, ben hemen ayarlıyorum abi. Sen bana kimlik atsana. Kimlikleri atsana abi, ben hemen ayarlıyorum. Kim kim geliyorsunuz abi?
Buna da bir şey söyleme. Buna söyleme. Buna ben oyun şey
Vay be, hiç bu kadar yaklaşmamıştım.
Bize bas abi.
Sağlık olsun.
Vallahi kaçtı abi. 1 milyon 200 kaçtı. Gelseydi var ya patlatıyordu. Ama iyi geldi ha, iyi oldu. Neyse bir dahaki sefere.
Neyse.
Şu an 372 bin TL oldu abi. Zaten betimiz 100 TL. O garanti kaçmasaydı güzel olurdu.
Akşam yüksek oynayalım. Akşam yüksek oynayalım da gündüz böyle oynayalım.
Hadi be.
Vallahi kaçtı ya. 1 milyon 200 bin ya. O attı ya, dedim kesin atar dedim. Çünkü boşluk vardı arada. Bu makine de, yandaki makine de güzeldi. O yandaki makine de güzel.
Öyle dedi. Dün buradan bir bayan kalktı. Dedi ki burada oyna yarın dedi. Ben burada oynuyordum.
Evet. Evet.
Oradan da iyi aldım da. Bunda oyna yarın ben yokum dedi.
Hı hı. O bu makine güzel. Bir yandaki de makine de çok güzel. Size iyi eğlenceler, bol şanslar efendim. Evet, birazdan canlı yayınımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir misafirim geldi. Onu karşılamam gerekiyor. Evet. İletişime geçmek isteyen misafirlerimiz profilde iletişim numaram yazıyor.
Congratulations! You triggered a feature game.
Bol şanslar efendim.
Congratulations! You triggered additional feature game.
Neyse bunu kapatalım. Böyle geçelim.
Bulacağım ben onu. Ya, olmadı.
Cratos Casino efendim. Cratos. Evet. Buradan Kratos'tan herkese selamlar gönderiyoruz. Sen de bitir abla. Gidelim.
Zaten.
Grant'ı kaçırdık ya vallahi.
Vallahi kaçırdım. Demin ben de kaçırdım.
Düşseydi sana da gelecekti abla. 302 bini dağıtacaktı.
Bak ben de çektim demin, bana da aynısını yaptı Mehmet.
Ah.
Bak göstereyim sana. Ah.
Birazdan kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim. Vallahi.
İlk düştüğü an çektim.
Oo.
Bak iki tane geldi.
İki tane geldi, üçüncü gelmedi.
Şurası boş kaldı.
Hadi be.
Vallahi.
Neyse, bol şanslar.
<laughs> Sağ ol Mehmet. Teşekkürler.